Ben Başakşehir İ B B Meclis Üyesi Hayrettin Özbakır, Adalet ve Kalkınma Partisi Başakşehir Meclis Üyelerinin vermiş oldukları önerge ile Kiptaş'ımıza İ B B'ye ait olan gayrimenkulü kendi çoğunluklarına güvenerek İ B B'nin elinden bir yağmacı mantığıyla devşirmek istiyorlar. Saygıdeğer meclis üyeleri, yirmi beş yıldır İstanbul'a ihanet alışkanlığından artık vazgeçeceksiniz. İstanbul'u A V M, otel, lobi rantına peşkeş çekenler, buraları kurban edenler artık İstanbul halkı katiyen affetmeyecektir. Bizler İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ile birlikte tam da bu önergenin verildiği yerde yirmi yedi Ağustos Perşembe günü bir inceleme gezisinde bulunduk. Sonradan duyduğumuza göre Sayın Başakşehir Belediye Başkanımız Yasin Bey kendisine yapılan davetten dolayı gönül koymuş, bu teknik geziye, incelemeye katiyen riayet etmedi ve de bundan önceki yaptığımız davetlere tenezzül etmediği gibi bu geziye de iştirakte bulunmadı. Tabii ki otuz dokuz ilçeye yapılan davet şekli Sayın Ekrem İmamoğlu Başkanımızın her ilçede yaptığı ziyaretlerde aynı format uygulanıp gerekli olan belediye başkanlarının özel kalemlerine bu bilgiler maillerine iletilmekteydi. Ne yazık ki Sayın Başakşehir Belediye Başkanımız bu davetten dolayı gönül koymuş. Bir dahakine kendisinin ayaklarının altına kırmızı halılarla eşlik edeceğimizi buradan belirtmek istiyorum. Sizlerdeki bu ego ve bir, bu kibir sizin sonunuzu getireceğini düşünmekteyim. Saygıdeğer meclis üyeleri, ilgili yerde Sular Vadisi'nde yaptığımız olan ziyarette çok üzücü bir olayda yaşadık. İlgili alanı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızla denetim yapıyoruz. O esnada Başakşehirli kadınlarımızın kullandığı Bakmer'de bir anda Ekrem Başkanımızla bizim oraya yöneldiğimizi görenler bir anda Bakmer'in kapılarını, kilitlerini indirip alarmı çaldırıp bir anda Bakmer'i terk ettiler. Bu, bu bizi gerçekten çok üzdü. Sayın Belediye Başkanımla biz orada kadınlarımıza bir merhaba deyip çaylarını içmek için o alanda bir ziyarette bulunacaktık. Ama gerçekten çok üzücü bir durum değerli arkadaşlar.
Şimdi Sayın Hatip, yüz elli dört nolu raporla alakalı e, görüş beyan etmek için söz aldınız. Bunların bununla alakası var mı?
Sayın Başkanım, ilgili yer Sular Vadisi'nde bulunan bir yer. Ben onunla ilgili konuşuyorum.
Evet, top, top.
Zaten ziyareti gerçekleştirdiğimiz yerde Sular Vadisi'nde Başakşehirli AK Partili meclis üyesi arkadaşlarımızın verdiği alan. Biz bu alanda
Peki topar, toparlayalım lütfen.
saygıdeğer meclis üyeleri, madem Başakşehir Belediye yönetimi bu kadar yeşil alana sevdalıysa Başakşehir Gölet'teki meşhur göleti iki kat büyüteceğim dedilerdi. Hızını alamadılar, beş kat büyüyecekti. Sonuç ortada. Gölet betona gömülmüş bir gölet ortada. Önümüzdeki günlerde Başakşehir'de Pazartürk alanı yeşil alan yapılacak devasal bir alan. Madem bu kadar yeşile sevdalıysanız bu Pazartürk alanını tekrar konuta ve imara neden gömdünüz? Kayaşehir'de yedi yüz elli bin metrekare alanı yandaş Türgev'e neden verdiniz? Kaçak inşaatla mücadele etmesi gereken, efendim başkanım.
Şimdi bakın, şimdi o bahsettiğiniz bakın arkadaşlardan itiraz da var. Yani yüz elli dört nolu raporla alakalı değil o bahsettiğiniz vadi. Ee, onu bir isterseniz bir çek edin.
Sayın Başkanım, burası Başakşehir'de Kiptaş'a, İ B B'ye ait olan yerle ilgili arkadaşların verdiği bir önerge.
Bakın yüz elli dört nolu raporla ilgili görüş ver, e, vereceğim dediniz, söz verdim.
Evet.
Lütfen. Bakın yüz elli tane daha madde var burada arkadaşlar.
Tamam başkanım, ben de Sayın Başkanım o zaman çok uzatmadan sabrınızı da zorlamıyorum.
Lütfen.
Başakşehir Belediye Yönetimi bu kadar yeşile sevdalıysa Başakşehir'i, güzelim Başakşehir'i ve Başakşehir'deki mevcut yeşil alanları neden imara açıyor? Bu sorunun cevabını versinler. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
C H P'li arkadaşlar ikide bir imardan, ranttan, A V M'cilikten bahsediyorlar. Şimdi ben şunu merak ediyorum. C H P'li arkadaşlar da bunun herhalde bir araştırmasını yapsalar iyi olacak. Şimdi bu rezidansları yapanların birçoğu C H P'li müteahhitler. C H P'ye yakın müteahhitler. Burada en çok oyu alan, en çok oyu alan C H P, nasıl AK Parti rantiyeci oluyor, nasıl rezidans A V M betona boğucu oluyor, onu anlamıyorum. Çok büyük bir çelişki var burada. Bir bakın bu rezidansların bulunduğu yerler, rezidanslarda oturan oy alanların oranı C H P. C H P'li belediyelerin bulunduğu bina, şeyler, belediyeler, AK Parti nasıl şey oluyor? İki, şimdi konuşan hatip, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı bu iddiayı kendi yönettiği mecliste gündeme getirdiğinde Başakşehir Belediye Başkanımız cevabını verdi. Dedi ki başkanın ziyaret ettiği saat tam yemek paydosunun olduğu, öğlen arasının olduğu bir zaman. Başkan o dönemde ani bir ziyaret yapmak istiyor. Millet yemeğe gitmiş ve yemekhanede başka bir bölgede, başka bir yerde. E şimdi bu cevabı verdi. Konuyla alakalı değil, gündemle alakalı değil. Şimdi biz Hatip'in hangi yalanını düzeltelim? Hatip ya meclisi takip etmiyor ya da gündeme gelmek için bu tür Lüzumsuz beyanlarla meclisi oyalıyor. Ben Hatip'in ve C H P'li arkadaşların bu rantiyecilik konusunda bir kendilerini çek etmelerini rica ediyorum.
otuz bir Mart'ın hemen sonrasında seçmenlerin tipine bakarak kime oy verdiğini söyleyen bir anlayış vardı. Şimdi de Faruk Bey nasıl olduysa, nasıl tespit ettiyse müteahhitlerin çoğunun C H P'li olduğunu tespit etmiş. Gerçekten kutlamak lazım. Nasıl böyle bir tespitte bulunabiliyorsunuz? Hayretlerle karşılıyorum. İkincisi, ilçe belediyelerinin, yani mesela Şişli Belediyesi'nin, Beşiktaş Belediyesi'nden C H P'li belediyeler ya, imar planı yapma yetkisi var mı? beş binlik plan yapma yetkisi var mı? Yok. beş binlik plan yapma yetkisi kime ait? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na. Bu binalar yapılırken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda kim iktidardı? AK Parti iktidardı. Yapmasaydınız beş binlikleri bu binaların hiçbir tanesi olmayacaktı. Yapmasaydınız, yapmasaydınız bu imar planlarını, dün söylediğim gibi ayrıcalıklı özel, özel plan notlarıyla özel imar planları yapmasaydınız bu A V M'ler, residence'ların hiçbir tanesi olmayacaktı. Bunların hepsi buradan oy çokluğuyla geçti. Ve bunların çok büyük bir çoğunluğuna da yüzlerle ifade edebilirim. Dava açtık. Bu davaların da çok büyük bir çoğunluğunu kazandık. Eğer istiyorlarsa önümüzdeki ayki meclise ben buraya açtığımız davaları getireyim. Muhtemelen buradaki her sıranın üstünü bir dava dosyasıyla kaplayabiliriz diye düşünüyorum. O kadar çok dava açıldı ve bunların çoğundan da sonuç aldık. Sonuç aldıklarımızın önemli bir kısmında da mahkeme sonrasında oralarla ilgili yeni imar planları yaparak bu meclisten ya da bakanlıktan geçirdiler. Bunların hepsini AK Parti yaptı. O yüzden bence AK Parti'nin bir dönüp kendine bakmaya ihtiyacı var. Belki de seçimi kaybetmelerinin en birinci sebebi de budur. İstanbul'da, İstanbul'da yaşayan herkes dün ifade ettiğim gibi İstanbul'un ne hale geldiğini görüyor. Bütün bunlar olurken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de genel iktidarda da hükümette de AK Parti vardı. Yapmasaydınız olmazdı.
Konuşan arkadaşımızın usul olarak ego, kibir gibi ifadeler kullanmasını kınıyorum. Kendisini önce terbiyeye davet ediyorum. Bu tür ifadelerin ilçe meclisinde de sık sık kullanan bir arkadaşımız. O yüzden de herkes usulü, uslubunu lütfen dikkat etsin diye ben buradan tekrar uyarmak istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı burada olmasını çok istiyordum ama maalesef gelmedi kendisi. Şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü bu Sular Vadisi polemiğinin çıkmasının sebebi de budur. on altı milyon İstanbulluyu kucaklayacağını ve on altı milyon belediye başkanı olacağını söyleyen Büyükşehir Belediye Başkanı'nın maalesef Başakşehir'le ilgili özel bir uğraşısı var.
Burada cezalandırma mücadelesi var. Hastane yolu malum üzere hepimiz acıyla seyrettik ki Avrupa'nın en büyük hastanesi ki pandemi döneminde en fazla ihtiyaç duyduğumuz konudur. Maalesef Büyükşehir Belediye'miz ve Belediye Başkanımız buranın da yapılmaması veya yapılamaması konusunda olumsuzluk bildirmiş. Neticesinde de burası yapılamamış. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bakanlığımız el atmış ve tamamlanmıştır. Ve sağlığa en fazla ihtiyaç duyduğumuz dönemde. Yine devam ediyorum. Çok elim bir şey. Bu da bugünkü kararla ilgili aslında böyle bir olayı yaşamamıza sebebiyet verecektir. Tam pandemi döneminde sağlığa en fazla ihtiyaç duyulduğu bir zamanda maalesef İ B B Kiptaş kanalıyla Sağlık Ocağı A S M satmıştır arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu nasıl bir şeydir yani? Sağlık Ocağı A S M nasıl satabilirsin sen? Şok. Ve bu şoku hep beraber yaşadık biz. Bugünkü alınan kararda da bunun etkisi vardır. Kültürel tesis alanı, şu an karar aldığımız madde, kültürel tesis alanı Kiptaş'a ait ama maalesef orayı da satacaklar. Biz bunu engellemek zorundayız. İ B B Başkanı Sular Vadisi ziyareti ve buradaki tahsis. Arkadaşlar seçim geçmiş bir buçuk sene olmuş. Buranın süresinin bitmesi bir buçuk sene olmuş. Burası iki bin on üçten beri Başakşehir Belediyesi'nin baktığı bir yer ve talihsiz bir açıklama yapıyor Büyükşehir Belediye Başkanı televizyonlara. Elimizden aldılar. iki bin on üçten beri biz bakıyoruz oraya. Kim kimin elinden almış? Devam ediyorum. Burayla ilgili olan tahsis meselesiyle ilgili biz defalarca Büyükşehir Belediyesi'ne yazmamıza rağmen bir kere bile cevap vermemişler. Bir kere muhatap bile almamışlar. Ama bunlara lazım değil. Onlara şov lazımdı ve o gün gittiler. Özellikle denk getirip bir saatte orada şov yapmaya çalıştılar. Ama vatandaş bunu yemez. Onların millete borcu var. O borçları ödesinler önce. Önce söz verdikleri şeyleri yapsınlar. Başakşehir'e çifte standart uygulamasınlar.
Başkanımızın bahsetmiş olduğu mesela şehir hastanesinin bu raporla bir ilgisi var mı? Aile sağlık merkezi meselesinin bu raporla ilgisi var mı? Bizim arkadaşlarımız konu dışına çıktığı zaman anında müdahale edip sözünü kesiyorsunuz. Ama Başakşehir Belediye Başkanı bu konu dışına çıktığında tek kelime etmiyorsunuz. Ondan sonra ben bunlara ilişkin bir şey söylemek istediğim zaman da müdahale ediyorsunuz.
Böyle bir yönetim olabilir mi Sayın Başkan? Böyle bir şey yok. O zaman arkadaşımıza müdahale ettiğiniz gibi Başakşehir Belediye Başkanımıza bununla ilgili söz verseydiniz ve Sayın Başakşehir Belediye Başkanımız çıkıp burada bir gündem dışı konuşma yapsaydı ve bu sorunları meclisimize iletmiş olsaydı çok daha doğru olurdu.
Şimdi bakın Tarık Bey.
Sürekli olarak aynı şeyi söylüyoruz. Biz Başakşehir Belediye Başkanımızın bunları söylemesine rahatsız olmayız.
Şimdi yalnız arkadaşımız, bakın sizin arkadaşınız Tarık Bey yapmayın Allah aşkına.
Söylesin, tabii söyleyecek.
Bakın şimdi biz burada yani bu polemiklere girmenin hiçbir anlamı yok. Bizim e, meclis üyesi arkadaşınız Sular Vadisi ile ilgili açıklama yaptığı için başkan da cevap hakkı doğdu.
Evet.
Yani bundan doğal bir şey olabilir mi?
Sayın Başkan'ın, Sayın Başkan'ın bizim arkadaşımız, bizim bizim arkadaşımız
Yani bu, bu maddeyle ilgili doğrudur değil ama arkadaşımız zaten yüz elli dört nolu maddeyle alakalı yorum yaptı. Yap, e, onun dışında bir yorum yaptı yani.
Sayın Başkanım, bizim arkadaşımız şehir hastanesi yoluyla ilgili yorum yaptı mı? Ya da bizim arkadaşımız bu aile sağlık merkezi satışı ile ilgili yorum yaptı mı? Yapmadı. Orada Sular Vadisi ve göletle ilgili geçmişten beri sürdürülen tartışmalara atıfta bulundu.
Arkadaşlar lütfen, lütfen sakin olalım.
Başakşehir Belediye Başkanımızın eleştiri yapmak gibi hakkı var mıdır? Elbette vardır ve saygıdeğerdir. Başakşehir Belediye Başkanımız gündem dışı konuşma talebinde bulunur. Biz de onu keyifle dinleriz. Bir eksiğimiz varsa kendisinden de bir şey öğrenmekle mutluluk duyarız. Ama benim söylediğim laf doğrusu Başakşehir Belediye Başkanımıza değil. Sayın Başkan, sizin yönetiminize. Arkadaşımız konu dışına çıktığında müdahale ediyorsunuz. Bir başkası konu dışına çıktığında müdahale etmiyorsunuz.
Şimdi Tarık Bey bakın.